Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Axoft SEO tarafından yayınlanan Spinmax 3.0 Spinner programını inceleyeceğiz. Ve bu program sayesinde nasıl kolayca kendi sitelerimizde yayınlayabileceğimiz özgün makaleler veya içerikler yaratabileceğimizi öğreneceğiz. Spinmax'ı açtığımda karşıma son derece sade olarak tasarlanmış bir arayüz çıkıyor. Üst bölümde makale işlemleri, keyword bul, özgünlük kontrol, dil seçenekleri ve yardım bölümü yer alıyor. Dil seçenekleri altında ise Türkçe, İtalyanca, Fransızca, İngilizce, Almanca, Flemenkçe, Portekizce ve Romanca yer alıyor. Makale işlemlerinde ise Spinner, otomatik makale oluştur, makale çevir, başlık oluştur, özgünlük kontrol et bölümleri var. Ben İngilizce bir makale üzerinde işlem yapmak istiyorum. Bu yüzden İngilizceyi seçiyorum dil seçeneklerinden ve makalemi spinlemek istiyorum. Spinner bölümüne girdiğimde orijinal makale bölümü ve spinlenmiş makale bölümü karşıma çıkıyor. İnternetten bulduğum, daha önce bulduğum modelleme teknikleriyle alakalı bir yazı var İngilizce. Bu yazıyı alıyorum, kopyalıyorum ve sol tarafta yer alan orijinal makale bölümüne yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra sol altta yer alan spinle bölümüne tıkladığımda gördüğünüz gibi sağ tarafta hemen bana spinlenmiş halini verdi. Ben bu spinlenmiş makaleyi sağ alttan makaleyi kaydet diyerek 3 farklı dosya uzantısıyla kaydedebilirim. TXT, DOC veya PDF olarak. Bunun dışında özgünlüğünü kontrol edebilirim veya makaleyi çevir diyebilirim. Makaleyi farklı bir dile çevirebilirim. Ben bu makaleyi şimdi aldım ve farklı bir dile çevirmek istiyorum. Makaleyi çevir dedim ve çevirmek istediğim dili seçiyorum. Örneğin Türkçeyi seçtim ve makaleyi çevir dedim. Gördüğünüz gibi makale çevrilmiş olarak sağ tarafta yine karşıma çıktı. Yine ben bunu kopyalayıp internet sitemde yayınlayabilirim veya kaydedebilirim. Bunun dışında makalenin özgünlüğünü kontrol edebilirim ki bu gerçekten çok işimize yarayan bir tool. Hemen buraya yapıştırdığımda kontrol et diyorum mesela. Şu an sistem arkada çalışıyor. Sağ tarafta benim yazmış olduğum makale veya spinlediğim makale var.
Gördüğünüz gibi özgünlük oranı %87, kopya oranı ise %13. Kopya oranında 3 tane, hatta var mı bakalım başka yok. 3 tane cümlede veya kelime öbeğinde sorun varmış. Ben bu cümleleri veya kelime öbeklerini kendimce düzenleyebilirim. Bunun dışında yine Spinmax kullanarak otomatik bir makale oluşturabilirim. Otomatik makale oluştur bölümüne girdiğimde karşıma arama, kullanılabilecek cümleler ve makale bölümü geliyor. Ben arama kısmına makalemde kullanmak istediğim konuyla alakalı herhangi bir şey yazıyorum. Modelleme teknikleri üzerinden gideceğim yine. Ve ara diyorum. Bu arama işlemi sizin belirlediğiniz konunun içeriğine göre süresi artabilir veya azalabilir. Bu dediğim gibi tamamen sizin belirlediğiniz konuyla alakalı. Şu an arama işlemi devam ediyor. Sol tarafta kullanabileceğim cümleler karşıma çıkacak. Evet, karşıma sol tarafta kullanabileceğim cümleler çıktı. Ben bu cümleler arasından konumla alakalı herhangi bir cümleyi çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafa direkt aktarıldı. Onun dışında yine mesela buradan rastgele seçimler yapıyorum. Bunların seçimi tamamen size kalmış. İstediğiniz cümleyi seçebilirsiniz. Yazınızla alakalı, konunuzla alakalı. Buradan değişiklik yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir yazı oluşturalım. Oluşturduğum yazı burada. Yine ben bu şekilde oluşturduğum yazıyı kaydet diyerek 3 farklı dosya uzantısıyla kaydedebilirim veya spinleyebilirim. Spinle diyelim. Direkt spinleme ekranına attı beni ve burada spinlenmiş halini verdi. Gördüğünüz gibi. Bunun dışında Spinmax ile yapabileceğimiz makaleyi çeviri zaten işledik. Başlık oluştur. Buradan yine modelleme teknikleri yazalım mesela. Ve uygun başlıkları çıkartsın bize. Modelleme teknikleri, genel 3 boyutlu modelleme teknikleri, alakalı şeyleri çıkarıyor, başlıkları çıkarıyor karşımıza.
Gördüğünüz gibi benim kullanabileceğim başlıkları karşıma çıkarttı. Buradan kendime uygunu seçmek bana kalmış veya size kalmış. Ben 3D Max ile mimari modelleme tekniklerini alıyorum. Çift tıkladığımda direkt olarak kopyalıyor. Kopyalanan başlığı da direkt olarak yazıma ekleyebilirim. Bunun dışında Keyword bul bölümüne geldiğimde de modelleme teknikleri konusuyla ilgili kullanabileceğim keywordleri iletecek bana. Bu keywordlerin bana iletilmesi veya size iletilmesi yine aradığınız parametreye göre süresi değişiklik gösterebilir. Bu tamamen dediğim gibi konuyla alakalı bir şey. Gördüğünüz gibi kullanabileceğimiz keywordler burada örnekleri yer alıyor. Biz bunları yazılarımızda kullanabiliriz. Özgünlük kontrol bölümüne geldiğimizde ise özgünlük kontrol sistemi kredi ile çalışıyor. Burada bizim kullanabileceğimiz krediler yer alıyor. Evet. Gördüğünüz gibi 250 adet kredim varmış. Bugüne kadar 7 kullanmışım. 243 adet kalmış. Kredi satın alabiliyoruz. Kredi satın al dediğimde ise beni Axoft SEO'nun web sayfasına yönlendiriyor. Buradan sepetime ekleyip burada paket ayrıntıları yazıyor. İstediğim krediyi sistemime ekleyebilirim. Hesabıma ekleyebilirim. Bu tamamen sizin bütçenize kalmış bir durum. Evet, gördüğünüz gibi Spinmax'in kullanımı oldukça basit. İstediğiniz zaman Spinmax'le özgün makaleler oluşturabilirsiniz ve internet sitelerinizde veya makalelerinizde kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun olduğunda yardım bölümünden iletişim bölümüne girip Axoft SEO ile iletişime geçebilirsiniz. Kendileri size konu hakkında yardımcı olacaklardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.